Güzel map. Otayavan benim bu oyunda en sevdiğim map yani. Her varyasyon. Bayılıyorum. Atmosferi falan çok hoş yani. Hemen şenlere kusmaya başlayalım. Ama hepsine kustum şu an ve birisini buldum. İki kişiyi buldum. Sprint. Çok hızlı hasta ediyor bu addonlar. Evet, çok hızlı bir düşüş oldu. Şöyle alalım seni. Bu ne şimdi? Böyle mi oynanıyormuş bu oyun yani? İyi, güzel. Güzel. Çok güzel oldu bu. Şunun üstüne bir kusayım hemen yerdeyken. Öyle kusalım sana da. Bunun yakıldı ama plague'im. Yani hiçbir şey değişmeyecek. Seni ceza kancasına asalım. İki kişi yendi. Şeyin de yıkandı. Ona ama neyse. Hangi gen yapılıyor? Şu. Yo, yapılmıyormuş. Bak kusalım. Seni hasta etmek istiyorum sadece. Tek amacım o yani. Alacağım şimdilik seni. Bu tarafa doğru bir gidelim. Güzel.
Shake yeni yapılıyor olabilir. Çünkü çıkmaz orayı kapatmıştı. Evet, burası yapılıyor. Artık şu yoz aramayı alabilirim. Bunu bir M birle bir düşüreyim. Hem şu yeni patlatayım. Şurada da suyum var. Onu hemen bir alayım ben. Bir başlayalım yavaştan. Çünkü bayağı yıkandılar. Bana su gelecekti. Bu şeyler resetlenecekti çünkü. Yani elimde bayağı bir su var. Böyle bir kontrol edelim her yeri. Burada biri var. Jane aldı onu. Güzel. Senin de üstüne gideyim. Güzel. Bitmeden. Ah, bitti. Bu ne? Gel bakalım böyle. Seni şuraya götüreyim ben. Bir su daha alacağım şuradan. Hmm, saklamanın pek bir manası yok yani. Ya şuna girmiş bu arada. Hedon'u tahmin etmeliydim. Hedon'u tahmin etmeliydim aslında. Niye'yi buldum. O batırdı. Ben de batırdım. M birle düşüreyim. Enerji de çalışsın madem böyle düşmek istiyorsun. Seni şuna asacağım. Bir ceza kancası patlatmam lazım artık.
Sen de yat aşağı. Tamam. Aa. Ben bunu oraya asamayacağım. Aynen kanka aynen. Çok az kaldı. Yaralayıp bırakacağım. Ha, Mori'ymiş adam. Burada bir katliam çıkartır mıyım? Ona bir Mori'yi koyayım.
Adanika dingia asapome.
Arkamda kaldırıyor onu. Yetişir mi? Yetişeyim lütfen ya. Ha, bu da Mori. Okey. Böyle açığa çekeyim de seni. Ye bakalım Mori'ni sen de.
Adanika dingia asapome.
Aa, bitmiş kanlı. Devir. Medin, okey. Almayı tercih ettin, tamam. Devir bunu da. Şuradan geliyor gibi yapsam atlar mısın? Ben kaybettim adamı ya. Burası öldüğün yer olmalı artık. Aynen. Fring atmamışlar.
Ha, bu da mori yemiş.
Adanika dingia asapome.
Bakalım ne girmişler. Ha. Ee, Breakout muydu? Sanırım Breakout'tu bunun adı ve Breakout olduğu için böyle o yüzden Hook'un başında uğraşmışlar. Ee, Head On, Quick and Quiet, Boon. İki tane Breakout girmişler. Bunlar biraz bir şeyler denemeye girmişler ama pek olmadı. Pek çalış çalıştıramadılar yani. Güzel maçtı. Üç tane morimizi attık. Eğlendim yani.